Êvar baş arkadaşlar, iyi akşamlar. Önemli bir açıklama yapıldı. Geçici Suriye Dışişler Bakanı Esad Şeybani tarafında aslında bir şekilde Amerika'da görüşmenin arka perdesini aktardı. Görüşme nasıl geçmiş, ne üzerinde aslında anlaşmanın yapıldığını, SDG ile bir anlaşmanın yapılıp yapılmadığını, hangi aşamaya geldiğini açıkçası bir şekilde dile getirdi. Evet, biraz daha açık, net. Çünkü SDG'nin entegrasyonu meselesinde SDG'nin kendi özgünlüğü içerisinde katılabileceğini, Suriye ordusuna katılabileceğini, daha doğrusu ortak bir ordunun kurulabileceğini söyledi burada. Burada tabii birçok şey söyledi. Aslında ilk defa Türkiye'nin de o görüşmede hazır bulunduğunu, aslında bu mütabakatı Türkiye tarafından da kabul gördüğünü ve ABD ile Türkiye'nin ilk defa belli bir konsensüs çizgisi üzerinde hem mutabık olduklarını da söyledi. Bu önemli çünkü biliyorsunuz Türkiye Dışişler Bakanı Hakan Fidan ABD'ye gittiğinde ABD'deki o görüşmeden sonra Hakan Fidan'ın aslında çok mutlu olmadığını ama fakat bir şekilde de kabul gördüğü, kabul ettiğini söylemiştik önceki yayınlarında. Aslında geldiğimiz aşamada da bu mevcut durum bizi doğruluyor. Çünkü Türkiye tam olarak bu entegrasyon meselesini aslında SDG'nin kabul görebileceği, SDG'nin de evet diyebileceği, ABD'nin de evet diyebileceği bir entegrasyon meselesindeki o çizgide çok memnun olmadığını söyleyebiliriz. Ama bir şekilde de çünkü iş artık buradan alınıp bir şekilde ABD'ye kadar, yani Amerika'ya kadar ya da Trump'ın huzuruna kadar gitti. Çünkü burada çok denendi ve Türkiye'nin burada bir şekilde müdahalesiyle bir türlü entegrasyonun aslında belli bir üst boyutu aşaması 10 Mart Anlaşması çerçevesinde kabul görmüyordu. Dikkat ederseniz Paris'te bir toplantı yapılacaktı ve bu toplantı konusunu Türkiye'nin gene müdahalesiyle Şam son anda vazgeçmişti burada. Burada durum aslında şöyle bir şey. Tabii Şam bir şekilde Türkiye'nin tam gödümünden çıkamıyordu burada. Yine gödümündedir elbette ama Amerika'ya iş taşınınca bir şekilde durumun, yani işin rengi aslında anlaşmanın, mütabakatın rengi biraz daha değişti. Çünkü orada Trump biraz daha var. Trump'a sunulan, Pentagon tarafından Trump'a sunulan bir rapor vardı. Yani SDG'nin tam entegrasyonda ne istediğini bir şekilde ortak yol bulundu ve bu ortak yolda evet SDG bir şekilde entegre olacak ama entegrasyonu SDG kendi özgünlüğünü koruyarak, dediğim gibi isim değişikliği olabilir, özgünlüğünü koruyarak entegre olacak. Bugün gene SDG tarafında ya da yetkileri tarafından yapılan bir açıklama vardı. Biz mevcut olan bütün isimleri hem CENTCOM'a hem de Şam'a bildirdik. Aslında entegrasyon konusunda da entegreye komutanlık komiteye komutanlık edebilecek kişilerin, komutanların isimlerini verdik demişti. Şimdi Esad Şaybani yani o da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki biz artık bir şekilde biz artık süreci ya da SDG görmezden gelemeyiz. Bu koşul yok, imkansız diyor. Ya da süreci artık bu saatten sonra yani zamana yaymak istemiyoruz diyor. Bir şekilde orada bir durum var ve bu durumu konuşmak zorundayız ve bu durumu sonuca götürmek zorundayız. Bu olumlu bir açıklama çünkü bir şekilde durumu görüşmek ve bir şekilde sonuca götürülmek üzere muhtemelen çünkü şey açıklaması da yapıyor. Biz bir Afganistan modeli olmayacağız demesi önemli. Çünkü burada kastedilen özellikle YPJ'nin bir şekilde kendi müstakil durumunu koruyarak savunma gücünün içerisinde bulunması, biliyorsunuz Afganistan modeli gelişirse ya da Afganistan modeli oluşursa yani YPJ yani kadın savaşçıların, kadın biriminin orada bulunması biraz söz konusu imkansız. O eleştiri oldukça ama yapılıyordu. HTŞ içerisinde de biliyorsunuz Afganistan modelini oldukça isteyen, özellikle İdlib Şurası bunu oldukça istiyordu. Fakat bizim bugün gördüğümüz, karşılaştığımız Amerika'ya gidene kadar Amerika'da da mevcut formülasyon üzerinden bir mutabakat sağlanmış. Fakat mutabakatın askeri tarafı hemen hemen sonuca gidilebilecek bir düzeye, bir aşamaya geldiğini görüyoruz. Fakat statü meselesi, Rojava statü meselesini, Kürtlerin statü meselesini nasıl biçimleneceği konusunda halen bir kafa karışıklığı var. Çünkü geçici Dışişler Bakanı da söylüyor, Şam'ın Dışişler Bakanı da söylüyor. İşte evet diyor ki Kürtler açık kart yani açık müzakere süreci, tanıma sürecini biz o aşamaya geldik. Fakat Kürtler bu tanıma sürecinin ya da tanıma formülasyonu, statünün nasıl bir aşamada olacağını, nasıl bir aşama olması gerektiği konusunda tereddütleri var ve Kürtler bunun da netleşmesini istiyorlar. Bir yeni anayasayla eski geçici anayasanın yani Ahmet Şara ve ekibinin oluşturduğu anayasanın değil ama yeni bir anayasanın oluşması konusunda bunun garantisinin verilmesi gerekiyor ve bu garanti altında da Kürtlerin esas kurucu üyelerinden bir tanesi, yani bu ülkenin temel ortaklarından bir tanesi olduğunu ve temel ortak olduğunu anayasada da geçmesi gerekiyor. Çünkü temel ortaklık geldiğinde özellikle kendini idari yerelde yönetme, aynı zamanda dil, birçok eğitim sisteminde de eşit düzeyde olunabileceği bir aşama olacak. Onu Kürtler de bunun netleşmesini istiyorlar. SDG konusunda belli boyutta netleşti. Daha öncesinde defalarca tartıştığımız konu buydu. Fakat bu sefer direkt Şam'ın geçici Dışişleri Bakanı'nın ağzından teyit edildi. Amerika'da konuşulanların perde arkası konuşuldu ve açıklama yapıldı. Evet, ilk defa Şam SDG ile bir mütabakata varıldığını ve SDG'nin aslında istediği entegrasyona ulaşıldığını da söyledi. Çünkü bunu şeyle eşdeğer tutuyor. Biz SDG ne istediyse biz verdik. Eğer SDG Şam'a Esad'dan bunları isteseydi, hatta Esad bunlardan Esad'dan üçten birini bile isteseydi, Esad okey deseydi, yani evet deseydi anlaşırlardı gibi bir söylemde de bulunuyor. Fakat şu şey ilginç. Biliyorsunuz SDG'nin bazı komutanları daha önce PKK'nın içerisinde bulunmuş ve Türkiye tarafından da arananlar listesinde ve bunun müzakeresi de yapılıyor. Yani bu da kabul görmüş. Eski PKK'nın içerisinde yer alan militanların artık SDG'nin içerisinde de rahat bir şekilde yer alabileceğini, çünkü bunun formülasyonunu Ankara'yla da müzakere ettiğini söylüyor. Çünkü HTŞ eğer yabancı savaşçı ya da mevcut daha önceki mevcut konumda olan bir savaşçıyı reddederse HTŞ kendi içerisini boşaltması gerekiyor. Çünkü kendi içi birçok yerden, birçok örgütte, yapıda daha öncesinde savaşmış ve şu anda arananlar listesinde de, çünkü hem kendisine de bir formülasyon buluyor HTŞ, yani Şam, ama aynı zamanda da SDG ile de bir entegrasyon sürecinde bir pürüzün çıkmaması için, yani bir sorunun çıkmaması için Ankara'yla da bunu müzakere ettiklerini söylüyor ve bu ilk defa şeyin ağzından konuşuluyor. İlk defa Şam'ın ağzından teyitlendiriliyor ve teyit ediliyor ve artık SDG ile Şam arasında bir mutabakata varıldı ve bu mutabakatla birlikte entegrasyon sürecinin artık başlayabileceğini ve SDG'nin mevcut müstakil durumunu koruyarak katılabileceğini söyleniyor. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olursanız, beğenirseniz ya da paylaşırsanız sevinirim. Selamlar, saygılar. Kendinize çok iyi bakın.